Nasıl bir insan daha iyi verir.
9.
Ahmet bak.
Hayır yap bunları.
3. Hani sen bilmiyorsun. Tufaya geldik.
Oğlum nasıl almadık lan biz?
Ben ne var
Tufaya geldik. Tamam.
Gel git adamını tut. <laughs> Nasıl sorun?
Yakup'um abi.
Oha Ahmet, oha.
4.
O göbekle, o şişmanlıkla nasıl yapıyorsun lan bunu?
İşte yapamayanlar utansın. Ben şişmanım ama yapabiliyorum.
Kendin niye başlıyor?
Sen yaptıktan sonra yeniden mi başlıyor?
Az önce öyle yapıyor muydun?
Oğlum top senden çıktı az önce orada dedim.
Ya hayır.
Salak.
Tamam öyle.
Doğru ya, ondan anladım.
O zaman yanlış koydum bir dakika. Şey yapma. Mecbur atacağız ha. Bravo.
Arkam dönükken attım.
Sen de var.
Amına sikeyim.
<laughs>
Ne yapıyorum?
5-1.
Bir Alperen denedim de kanka olmadı.
Alperen ben sana kadar düşünemiyorum.
Gördüm ama Ahmet kaç uzundu. Oğlum bunlar sanki bizi yiyor.
Girmez, girmez, girmez.
Hoppa.
Oo. 7-1.
Oo.
Bunlar bizi yiyorlar lan.
Kesiyorum abi.
Hayırdır baba? Tamam. O da ciddi al.
Lan.
Bravo.
2. Elime gelmedi ya. 3.
İyi ki.
Çık abi onu ben tutayım sen böyle geç.
Serbest ya, serbest.
Serbest serbest sen bunu kal.
4.
Kardeşim bu da basketbol dersi.
Yorulduk ya.
Gel gel. Ozi bu.
Aa.
Gel. Me.
Evet, nereye?
Ben.
Dik dik gidersin.
Ya bu
Devam devam devam.
Arkandayım sakin ol.
ya
Sıkıştır.
Ayağına çarptı.
Ananı sikeyim ya. Seni yakaladım seni.
<laughs>
Hadi.
Neden abi? <laughs> Hadi.
Potanın altında kaldım ya.
Bir adım atsana. Al onu al.
Gel abi.
Ver ver.
Abi abini yok.
Ya.
Sino. Keşke bakın. Ya kaç sen bir şey olmaz. Ama oğlum.
Sen de abi sen.
Lan adam fiziğiyle dövüyor lan bizi.
Buradayım Yakup abi.
Kucakla adamı, kucakla.
Ben de. Kucağımda. Ha.
Evet, kucakla.
Ya amına koyayım böyle atıyor daha.
Ağlama Sino. Sen de.
Kanka olmaması lazım. Yani bunu yapmaması lazım. Orada o potansiyel yok. Onu görüyorum ama atıyor.
Oo.
Oh.
Girmedi, girmedi, girmedi.
Neyse ben de yeter ki. Yeter ki onu.
Bekle orada gelsin üstüne. Bir şey yapamam. Hadi git git, dinleniyor, git.
Bu kadar NBA izledim oğlum.
Aldın aldın, bir şey yok.
Benim sorun
Elini uzat, elini sokarım.
Ay!
<laughs> Güzel ötesi.
Elimden kaydı.
Gel az biraz topla oynayayım ya. Ne diyorsun?
Oh.
Oh boş boş abi.
O ayağım burkuldu ya.
He he. Oha ben ellemedim.
Senin ayağına bak.
İyi misin?
Benim ayağıma bassana.
Sen iyi misin sen?
Demek ki onun bastın abi.
Böyle iyiyim oğlum.
O da olabilir.
Spordur bu.
Ayağım burkuldu.
Biliyorsun halı sahada amımıza koyuyor.
Hadi lan.
İyi misin abi?
Ne oldu?
Ambulans geldi mi?
Tam ondan mola, ondan mola.
Aha. Haber mi açıyorum?
Allah.
Yok hiç. Ha! Giri. Oh! Dur arkadaşlar dur.
Yok.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Evet, döndü yüzünü, döndü yüzünü hadi.
Oğlum top iyi sekmiyor ya.
Arka
Hadi lan. Hey.
güzel güzel.
Sino, Sino, Sino. Ama uyanık ol, yazarsın sen. Yes! 8-6.
Artı artı vallahi.
Hadi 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 koş ama.
Dur. Biraz daha şöyle. Ha. Sen de oldu aldı.
Gerek yok ki.
Gidersin ya da salla.
Sino.
Tamam.
Sino ne zaman, ne zaman Sino?
Sallıyor öylesine.
Ne zaman?
Hı hı.
Anladı o, faul yap.
Kim?
Sen elime vurdun ama.
Al.
Devam, devam, ya devam, devam.
Oğlum, sanki sen faul yaptın. Bilmiyorum da olsun.
Serbest değil.
Tamam, serbest bırakın.
Serbest mi lan? Doğru ya faul.
Ya iyi yaparsan yeriz.
Ya normalde potansiyeli yoktu ama geliştirmiş kendini.
36. Ya var oğlum, oynuyor oynuyor.
Yarrağıma bak. Seni 5 yıl zamanı hangi branşta yenmedim? Bana bir tane söylesene.
Sen hayırdır lan?
Hadi hadi hadi. Önce gücünü ver biraz, kuvvet Ben gidersem atacağım.
Ben buradayım kanka. Oğlum oraya gidersen beni
Geçer lan, geçemez lan, sen hızlısın.
bu ayakla geçer kanka normalde. Baksana gidiyor.
Evet evet.
O bacağına mı denk geldi?
Aha. O bir de önünden gidiyor istiyor resmen.
Ananı sikeyim.
Bravo be.
Mola tamam.
Tamam.
Bravo lan o.
Oynuyor amına koyayım. Bir de bu şişman haliyle. Fit olsa ne olacak?
Ah. Bittim ya.
Sen
Heh. Su getirmiştim ben.
hiç karşılamıyor.
Su getirdim ben.
Tamam.
Ha.
Ya ne sigarası oğlum?
Babayla zor yarışırlar. Ama bitti ki biz ikinci yarı.
Aynen.
<laughs> Bu kadardı bizim mesai.
Yok canım. Ne
Hoş geldin.
Getir getir buraya koy.
Şu halimizle basketbol.
Sen otur otur.
Aha.
Benim elbisemi koy altına otur. Bir şey olmaz. Topun üstüne otur ya topun. Tamam yayınına devam et ama topun üstüne otur.
Ahmet nerede?
Evet.
Helal. İyisin ha. Kondisyon yok iyiyim de. Bak ben her branşta yeteneğim var. Sadece kondisyonum yok. Sen mi abi? Sen şimdi zaten boşuna. Dur nefes alıyorum.
Ben de yoruldum ya.
Özkan ne yapıyorsun?
Lan ben telefonu nerede?
Dayılara ne olmuş lan?
Ha?
Hop.
Serdar benim telefon nerede?
Miray hoş geldin.
Miray hoş bulduk.
Miray. Oğlum bu çok soğuk. Biraz soğuk içelim.
Niye lan?
Prensesim.
Özellikle soğuk aldım ki içe.
Aferin sana, hasta olasın ya.
Hastayız zaten anasını satayım.
Hoş geldin.
Her fırsat
Bir iki dakika, 2-3 dakika mola verdik. Birazdan başlarız.
Ya bırakın sosyal medya çıktı çıkalı.
Yenildiğini de söyle. Ya
Ha?
Ne yenildi ama?
Ahmet Baba şovu yapıyor, yeniliyoruz da.
Dur 16 amına yenilmedik.
Evet. Ahmet bu.
Kaç kişi izliyorsun?
Solumla sol.
Şu an 10 kişi ya.
Bak öyle olmaz. Basketbol topunu al de ki bu top. Tanıt, daha çok izlenir. Şu an çünkü konum öyle ona geldi yani.
Sabah 50-60 kişideydim ya.
Konum ona geldi ya. Abi saçma salak nerede? Böyle bir şey var.
Millet uyurken yayın açıyor ya.
Ben futbol maçları sonrası yayın yapıyorum. Maçları yorumluyorum. O şekilde yapıyorum da.
İleride büyüyünce Batuhan Karadeniz olur.
Bir ara herkese salladım kanka. 10.000 görüntülenme aldım.
Öyle demek ki herkese sallamaya devam etsin.
Yok kanka. Onlar da şeyden korkuyorum. Biri çıkar ya, hayırdır amına koydu bu çocuğu. Sanki bize mi sallıyorsun? Ondan korkuyorum. Batuhan kadar güçlü değil de adam Trabzonlu kanka. Her türlü mafyayla ilişkisi var onun. Yoksa bugüne kadar bir kulüp başkanı muhakkak.
Şey yapıyor ya. Mansur C'de bir tane bölümde yayıncı bunu çağırıyor. Yayıncının evine <laughs> gidiyor. Para atıyorlar, bu küfür ediyor. Diyor ki bak diyor seni de sevdiler, küfür ediyor. Diyor ki 31'ciler anasını siktim çocukları, iyi mi? <laughs> O güzel. Küfür edeceğim. Oo iyi terledik ya.
Kafamdan duman çıkıyor büyük ihtimal şu an.
Daha yeni başladık. Yakup abi nereye gidiyor?
Benden bu kadar.
Ya öyle bir şey daha. 30'da bitiyor, 10'da.
Dur ne 30'u sikerim senin, ne 30'u ya.
Yok abi 30'da ama.
20'de bitiyor. Bu vücut kaldırır mı?
Kaç kaç şu an?
16.
16.
Tamam.
Kendimizi yormadan. Bas bas.
Kafemi ne nereye basıp maçta yapmıyor, koşmuyor.
Ya.
Ne oldu, o kadar video çekiyorum sen hiçbir sende yokmuş. Bomboş sensin.
Bacağı şişik ya, ben gördüm.
Bu bacakla nasıl yapayım Ahmet? Götümü mü vereyim, ne yapayım? Daha da kötü olmasın kanka da. Biraz sonra yine geleceğim.
Tamam zaten kendimi yormuyorum daha çok. Tam %100'ümü vermiyorum.
Versen sikeceksin amına.
Yaparım. Ozan bilir. <laughs>
Hep bunu götürüyor musun arada?
Yapıyorum.
Kimi nereye? Baskete mi?
Ha.
Biz beraber oynuyoruz oğlum hep biz.
Öyle değil yani. Sen anlamadın konuyu da neyse.
He ne hayırdır amına koyayım.
<laughs>
Bizim de bir adımız var ha. Yavşak.
Koşmaktan başka bir boş yok.
<laughs> Bak işte analizci kanka, yorum boşuna yorum yapmıyor.
Öyle mi herkes?
Zenci topçu.
Analizci anında çözdü.
<laughs>
<laughs>
Abicik az sonra göreceğim ben.
Neyse biz ilk yarı zevk aldık mı aldık. Bizim kondisyon 10 dakikalık iş.
Kondisyon bitti.
Tamam abi.
Sigaraları bütün lan çok oldu ya.
Hı hı.
Soğuduk değil mi sen? Yoksa bir 10 dolar yine bizi sikecek abi.
Yok ben hala yanıyorum alev alev.
Koşmuyorsun.
Ahmet bitti daha. Ahmet'in pili bitti.
Anne kafam yanıyor anne.
Sen yayının... Oğlum yayın orada tek başına duruyor. Manyak mısın? Git konuş iki muhabbet.
Sabahtan beri yayın yapıyoruz ya.
Maç hakkında yorum yap. İlk periyot hakkında yorum yap.
İlk periyot bok gibi geçti.
Babayla zor yarışıyorlar.
Bakalım ne var. Erdal Çoban.
Sen necisin? Ben oğlum adama abi dedim önce. Kaç yaşında bu sen fazla diyor lan.
Sinan neredesin?
28 mi? Ben ondan büyüğüm lan diye.
Bahçeşehir'deyim kanka. Ha, geçmiş olsun kanka.
Abim gibi duruyor ama.
Geçmiş olsun.
<laughs> Hep bu pala bıyık var ya, bıyıkta problem var birader.
Şey falan verdiler mi? Ağrı kesiciler falan.
Nerede çalışıyorsun?
Diyor lan. Artı 72 yaşında çıkarttı bizi.
Kimi?
Ne oluyor lan chatte? Kavga mı?
Oha. Neden yaşı 72? <laughs> Emre abinin 77, benim de 47.
Kavga mı var lan chatte?
Ben polis memuruyum lan.
Polis mi?
İyi iyi.
Nerede? Eserson.
Ağrı kesici falan verdiyse ameliyat.
Evet.
Ha iyi, orada iyi.
İnşallah Allah bir an önce annenin kavuştursun sana.
Gerçek mi?
Değildir abi.
Serum bağladılar.
Yani
He.
Değildir, değildir.
72 beden ruhumuz öyle olsa biz hiçbir bok yiyemeyiz.
Doruk yaşını ölçtü benden.
Serum bağladılar.
Ama belki de şöyle Türkiye ekonomisinde <laughs> normaldir diye o da kendine göre çok takılıyor amına koyayım.
Olabilir.
Yeni gelen var mı? Rica etsem abone olabilirler mi?
Let's go baby. İkinci periyotta ilk baş başlıyor. Siz başladınız ya. Baş.
En son biz attık ama.
Tamam ama ilk siz başladınız.
Biz başlayalım.
Biz siz akıllısınız abi.
<laughs> Biz başlayalım.
Yakup abi yer mi lan bu çocuk? Baba zehir gibi.
Versene bir iki atış yapayım da
Kalkıyorlar zaten. Hadi hadi öyle bir şey yok. Kalk Yakup abi.
belki kendime gelirim.
Oynamıyorsan çık evine git ağlayarak. Öyle bir şey yok.
Şimdi bacaklarım gidiyor.
Yendim seni. <laughs> Yedik Yakup. Yakup abi 3 saat sonra kalkacak. Girdi ha deliksiz.
Ha?
Babayı da zor yarışırlar. Tak tak ya bu orospu çocuğun nereden dolandı dilime ya. Anasını siktim şunu.
Çok kilo almışsın ha Ahmet. Bir ara da millete o şey makinalı yerde çalışıyordun ya.
Benim ciğerler iflas etti ya.
Sinan biz başlıyoruz tamam.
Ben var ya yanıyor.
Ticaret uğraşıyorum orada.
Ya aman abi en iyisini yapıyorum.
Orada işte.
Hoşuma gitti dersen yeter ki çöktüm ben şimdi.
Sinancığım biraz koşarsan tamam mı?
Tamam.
Perde yapmaya gelme bana. İki kişiyiz. Alan yarat kendine.
Tamam alan yaratırım.
Tamam ver biz başlayalım Sinan.
Hadi.
Ahmet ben pota altını savunuyorum.
Yok yok. Yaratayım alan. Hadi gücün gerçeği.
Evet yarattın aldın işte ama uyanık ol.
Tamam tamam.
Atmaya girme girme atma evet.
Bravo.
Evet işte bu nedir?
Sen burada kal. O gerçekten bilmiyorum.
Sana ne diyor ya?
Buraya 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 buraya.
Bilerek pas için attım oraya.
8. 8. 4, 4, 4. Bak geldi. Uyanık ol ama ben atarım sana.
Uyanım kanka, zaten görüyorum ben. Ha.
Bot altına git, bot altına.
Tamam tamam.
Götünü dönmüş bota. Ananı sikeyim. Bir ay. Bir ay.
Ah bak.
Ses. Ses.
Ses mi lan?
Geçelim yarısını da.
Çok dışarı çıkıyorsun, nasıl koşacaksın sen?
At. Abi bende.
Sen de. Bu da git içeri.
Hay amına koyayım.
Al.
Tamam abi o neydi be abi?
Yazdım.
Çok kötü bir pastı.
9. Ama ben sana diyorum ki ver içeri gir.
Sü.
Yorulduk abi.
Acele etme.
Yok bende.
Hayır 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 olmuyor.
Atmıyor mu?
Olmuyor abi.
He.
Dokun dokun.
Sinan al.
Sen niye? Ben.
Bana kodumun topu ya.
Ananı
Ah.
o da içeri.
Gel gel. Ahmet.
Ahmet'in yerine böyle şey Sinan fekiyor.
Baksana ne yapıyor bana.
Ya amına kodum. Düzgün hazırlan.
<laughs>
Ah be.
O ne yapıyor?
Adamın kafasını patlattı.
Yok yapmamış gibi farkında.
Şöyle kanka.
Ne?
Ha.
Yok şey tamam.
Az aksiyona gir Ozi.
Hüseyin geldi lan.
Benim yok lan bu avuç çocuk.
Hüseyin.
İyi misin abi?
İyi iyi değilim. Ne olarak iyi değilim zaten. <laughs> Salla salla abi, yapacak bir şeyimiz yok.
Sinan sakin sakin.
Ya. Top dönüyor, nasıl gidiyor?
Ya biraz hızlı hareket et.
Evet.
Be.
Attım oğlum, attım. Atmadım.
Aferin.
Geldi ah.
Bana kodumun topu ya. Bir bize gelmedi.
<laughs> Oğlum yanından düştü ya. Gel.
Ya.
Ver.
Vermedi ya.
Ama alın.
Sen de. Sinan Sinan. Sinan. Yoruldum sıfır.
Nereye geliyor abi?
Haydi gidelim hadi. Ya oğlum sen niye? <laughs> Sağa sola bakıyorsun. Sinan sen de.
Çevre kontrolü.
Çık çık çık.
Lan.
Arkandayım.
Sen de.
Bırakayım mı?
Ver ver.
Aa.
Bana mı?
Gol mü?
Öldürdün mü lan bunu?
Risk koydum.
Sakin. Heh. At. Affet kendim.
Bugün çıktı koşma. Çizgiye de değil mi? Koşma.
Aslında iyi bir tercihti de.
Oh.
<laughs> Zaten koşamıyorsun sen ne yapıyorsun?
Bravo yazma abi.
Boş alan yer at kendine kurban oldum.
Şut kötü oldu.
Ben de yorgunum. Ama konuşamıyorum yorgunluktan.
Yapış yapış yakın oyna. Şuta zorla. Steps. Steps yapma.
Bizim enerji bitti.
Ver. Ver. Ya amına koydum.
Oğlum niye iyi atıyorum ya? Yakın ol benden. Yapmam siksin seni.
<laughs>
Böyle tuğla atmaya başladım.
Ferdi abi bari. Boşa kaçmıyor.
Ben de.
Yapış Sinan.
Aa gitti.
Çok hızlı gittim, çok hızlı gittim.
Lan.
Durduramadım.
Lan Sinan. Ya çok uzak.
Ha, atacaksın diye şey yaptım da. Atamadı.
Kal orada abi.
Gücü de atma.
Deliksiz o.
Şey.
Durdu.
Bu siktir git ya. Bir.
Neyse.
10-10 muydu?
Aha.
11 11.
Ha.
2. Oh my. Alamayacak şekilde attın sen.
Sen kötü attın.
Ah, yaptım da daha mı istiyorum abi. 2.
Keşke faulü kullansaydı.
Ben yaptım oğlum.
Hay amına koyduğum şansına bak ya.
Ne yapayım? Ya yolda giderken diyorum girdi diye.
Bak.
Elimden aldım.
Benden bir şeyler haklısın. Kaçtı lan.
Abi salla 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 orada salla.
I'm sorry.
Ne yapıyor ya? Az elden elden.
Ay çok kötü attım ya.
Çok değiştiriyorsun amına.
Tutamadım valla. Ben de.
Lan.
Güzel güzel.
Atamıyorum ya.
Dur geçelim.
Elime yapışıyor.
Oh. Oha.
4.
Beşte bir mola verelim.
Tamam. Yok, özür dilerim. Var.
Ayak pozisyonu yapıyorum.
Var ayakta duramadım başla.
Ben de ben.
Amına boş bırakıyoruz vermiyor. Tamam devam et. Sino.
Vallahi.
Çok uzun kanka.
Yok o kadar da değil.
Sino. Sino.
Anam aldım oğlum.
Affet Sino.
Lan.
Nerede lan?
Beşlikte abi ya.
Sino.
Ya abi ya. Canımı verdim amına koyayım.
Yoruldum abi, yoruldum ya.
Faul var. Yine faul var.
Evet bak. Eee.
Gel gel.
Oh.
4-3 hadi lan sonuna at bari de. Gel amına sikeyim.
Tamam 500 olduk oğlum sayılmaz.
Ne?
Atamadım.
Ne alakam yok.
Boşuna attım 4.
Mola. 5-3.
Sayılmaz bu 4'ten devam edeceğiz.
Mola. Yok ya. 5-3.
Siktir git.
Ne?
Oturmuşuz yerde amına koyayım.
Oğlum oyun akan oynamıyor koyayım.
Git.
Yanlış mı? Top bizde o zaman.
Oğlum gittim lan.
Oğlum. Elim ayağım kalkmıyor lan.
La o kadar antrenman yaptım ki topu kontrol edemiyorum bile.
Vallahi kalkmıyor. Bir daha yapalım. <laughs> Sinan oyunda niye koşuyorsun Sinan?
Kanka koşmuyorum ki, sadece sayı atış atmaya çalışıyorum.
Biraz suyu geliyor.
Var ya bakayım. Yok ya. Gidemiyorum.
Gidersin.
Vallahi gidemiyorum.
Gidersin.
Yoksa halim yok koşmaya.
Antrenörde ağırlık kaldırıyoruz. Biz şey yapıyoruz. 10-10 takmış, ben de 15 taktım. Millet yazıyor ki niye Sinan az kaldırıyoruz? <laughs>
Sinan ne yapsın?
İyi bir kardiyo yapıldı.
Bu çocuğun kardiyosu olur zaten abi de.
Umut hoş geldin aleykümselam.
<laughs>
Hoş geldin diyoruz bir daha buna.
Her birine ilgi gösterme var ya, bu böyle insanlar başlar ya ağzını işte böyle devam ediyor.
Aha.
Sinan oradan atarsan 10 kişi abone olacak.
Kimse abone olmuyor.
<laughs> Bak topunu.
Az önce 20 dakika açtı. Kimse seni beğenmedi.
Ayağı çizgide. Ya böyle atarsan tabii beğenmez.
Bizi çekme mi oğlum, bizi beğenmez.
Bizi beğenmezler emin olun.
<laughs> Okey misiniz? Hızlıca bitirelim. Yakalım.
Gel abi bitsin gitsin ya. Vallahi bitsin gitsin gel.
Yani. Dayanamıyor Yok top bizden abi.
Az önce.
Of.
Hadi be.
Yalandan motivasyon konuşması.
Hadi bitirelim.
Kameranın tam önünde çekeyim mi?
Biri Yakup abi kaldırsın komutanım.
<laughs>
Ha?
<laughs>
Viral oluruz ha.
Şöyle şey.
Ya baba hadi.
Şef ordunun sana ihtiyacı var.
Ben ordunun amına koyayım.
Şefin de bir soluğa ihtiyacı var. Oğlum yaşlıyız biz. Yaşlı 40 yaşında adam.
Gel sana bir şey diyeyim. Gel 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 çabuk. Çabuk taktik vereceğim.
Ver amına koyayım.
Perde yap. Sen bir perde yap ben.
La daha 4 numara 5 numarayı bilmiyor amına.
Ön libero. <laughs>
Bilmiyorum oğlum ben doğru.
O sende.
Ah abi.
Gel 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 gel. Atma.
Sakin. <laughs> Allah be.
Attım ben de. Girdi girdi girdi. Ben gireceğini hissettim.
5 5 3.
5. Ulan sen.
O değil bak bak.
Ya oradan oynama, gir işte boş yere.
Bak yok.
6.
Oğlum Şan var ki.
Tamam lan.
Bak.
Sen var ki amına lan. Ya siktirtme kendini, düzgün oyna. Sinan bile şey deniyor.
Ay al.
Abi.
Ya bu moruk bunu yapıyor muydu?
Abi atsana birine gitmişsin ya.
Oğlum hani sayılmıyordu?
5 4.
Ha?
Ne ya
Hani sayılmıyordu?
Abi dışarıdan geldin ya.
dışarı çıkacağım.
Ha yeşilin dışı mı?
Sinan ne yapıyorsun Sinan? 5 4.
Gir ama ya.
Sinan pota atla.
Buranın dışını şeyle mi atabiliyor?
Sinan pota at dedim, dışarı çıkmış.
Aferin.
6.
6 bak.
Sinan.
Ha.
Bak 6.
Ah ananı sikeyim.
Böyle.
Yapış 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 Ahmet, tehlike Ahmet.
Yapıştım yapıştım. Bak.
<laughs> Ya abi.
Bravo.
7.
Bir önce bir ses söyle. O zaman üçlük müşlük dene bari.
Sen kendini yorma diye bitireceğim de.
Atın oğlum atın. Atın atın.
Yo yo yo.
Attım attım oğlum, korkma.
Bravo 8'de.
Aferin.
Ha koyayım oğlum. Ah, pota altı demiştim ama.
Heh.
Ver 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 ver.
Bak. Aha. Bir kaçamak yapayım dedim ya.
Ya bir gelme buna üçlük yapayım şuradan ya.
Ay.
O da oradan deneyecek şimdi.
Ah. Ben denemem ha. Allah'ını sikeyim. Sino tut lan. Sino bana.
Airball atarım.
9.
Tam bir sayı hadi.
Sen yazdın.
Yaz.
Bravo. Bravo.
Winner'ız. Baba Sinan gibi bak oynayacak şimdi.
Baba. Her attığı üçlük baba.
Ay. Niye bıraktın abi? Abi bitti bitti. Konuşması kazandı.
Kazandık.
Sikerim seni.
Eyvallah.
Yapmıyorum.
Dostlar teşekkür ederim yayına geldiğiniz için.
Senin yemek teklifin var mı sence?
Bahanelerin arkasına sığınıyorlar.
<laughs>